İsteksizlik sorununu nasıl tedavi ediyoruz? Cinsel isteksizlik sorunu aslında bir cinsel problem değildir. Ee, ilk önce e, bunu fark ederek başlamak lazım. E, kişinin e, haz duygusunun, dünya ile ilişkisinin bir yerde tıkanmasıyla ilgili bir şey oluyor olabilir. E, yani buna baktığınızda bu yalnızca partnere yönelik değil, genel olarak hayata karşı bir depresif tepkinin ifadesi olabilir. Bazen kendimizi güvensiz hisseder, kabımıza doğru çekilmeye başlarız. Veya kendimizi, haz duygumuzu kapatarak bir tür e, self sabotaj dediğimiz öz cezalandırmaya giriyor olabiliriz. Bu iştahlı bir yemeğe karşı da kendimizi kapatmak ya da çok fazla yiyerek de aslında o iştah duygumuzu öldürmek e, gibi pek çok yerde e, karşımıza çıkabilen bir meseledir. İsteksizlik, arzusuzluk. E, dolayısıyla buradaki sorunu biraz daha e, genel perspektifte ele almak önemli. Bir diğer tarafı tabii ki partnerle olan ilişki. E, bazen ilişkinin içinde çok e, anlayamadığımız, kendimizin bile fark etmediği yerlere, rahatsızlıklara verdiğimiz tepki olabilir bu bilinç dışı tepki. Evet, pasif agresif olarak kendini cinsel ilişkiden çekme dediğimiz bir şey var. Bir tür partneri cezalandırır gibi ama bundan bağımsız bazen kişi gerçekten e, böyle bir agresif tepki içinde değildir ama e, bilinç dışı bu tepkiyi veriyor olabilir. E, tırnak içinde farkında olmadığı bir kırgınlığı saklı oluyor olabilir. Dolayısıyla cinsel isteksizliği daha bireysel bir durum mu, ilişkisel bir durum mu, e, bunun ayrıştırılıyor olması önemli. E, kişinin kendi hazzıyla barışması aslında terapi odasının hangi problemi çalışıyor olursanız olun birincil sıradaki hedefidir. E, İlk önce arzumuz tozlanmaya başlar bizim hayatımızdaki herhangi bir aksaklıkta, güvensizlikte ya da aşırı kaygı hissetme halinde. İlk tozlanan, nem kapan diyeyim, e, duygumuz varoluşsal olan arzumuzdur. Dolayısıyla e, bu tozların, bu kaygının üzerine onu bloke eden şeyin ne olduğunu fark ettiğiniz zaman başka hiçbir şey yapmasanız bile arzunun önü açılır. Bazen kişide arzu doğuştan bu yana tam olarak hissetmediği bir şeydir. Ee, ama yine de kişinin arzusu orada saklıdır. Terapi odasının amacı birazcık onu keşfetmektir aslında.